Seyirciler, artık hastanedeki tüm kayıtlar dijital sisteme girdi, öylesine ki ziyaretçi bile teknolojiyi takip etti. Bundan sonra yoğun bakıma ziyaretçi 3 boyutlu görüntüsüyle girip hastasının halini hatırını sorabilecek.
Merhaba, nasılsın bugün, iyi misin?
Sesi, görüntüsü, duygularıyla hastanın yanında ama bedenen yoğun bakımın dışında. Hem hastaları hem yakınlarını hem de doktorları mutlu eden sistem hastanelerdeki ziyaretçi keşmekeşine son vermeye aday.
Hastanın yakınlarını doktor odasından direkt hastanın yanına ışınlayarak holografik bir şekilde şu anda gördüğünüz üzere hastanın yakınını yanına transfer ediyoruz.
Sistemin fuarda demosu tanıtılıyor ancak hastanelerde sistem kurulduğunda hasta ve hasta yakınının hologramının karşılıklı konuşması hedefleniyor.
Merak etme, her geçen gün daha iyi oluyorsun.
Hastaya bilgi veriliyor ama öncesinde, değil mi?
Kesinlikle.
Çünkü hani bir anda ne gördüm karşıma diye düşünmesin.
Doğru, bilgilendirme yapıldıktan sonra bu tip bir transferi sağlıyoruz. Bir anda çıkmıyor yani.
Uluslararası Sağlık Bilişim Zirvesi'nde kurulan dijital hastanenin her bölümünde teknolojinin son nimetleri kullanılıyor. Hasta kapıdan içeri girdiğinde avuç içi damar okuma sistemiyle karşılanıyor.
Elinizi koyduğunuz anda bir saniyede sizin o kişi olduğunuz tespit ediliyor. Dolayısıyla siz hastaneye gitmeden sizinle ilgili hastanın bir işlem yapması olasılığı ortadan kalkıyor ve buradaki kayıp kaçak da ciddi oranda engellenmiş oluyor.
Avuç içi damar okuma sistemi 20 hastanede kullanılmaya başlandı. Ortaya çıkan rakamsa SGK'daki vurgunu bir kez daha gözler önüne serdi.
20 ildeki SGK'nın tasarruf ettiği rakam göz önünde bulundurulduğunda yaklaşık aylık 60 milyon TL gibi bir rakamdan bahsediyoruz. Çok
60 milyon lira aylık tasarruf edilecek.
tasarruf edilen rakam. Evet.
Sistem 1 Eylül'den itibaren tüm hastanelerde kullanılmaya başlanacak.